Trollümüze. Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba.
O adamı da kestik arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba merhaba sizlerle.
Efe ölüyor arkadaşlar.
Duy.
Efe ölüyor, başka bir şey değil. Efe bir adam kesmişim.
Evet. Ee, duyuru yapacağım. Introm. Evet, değiştireceğim. Kanalda iki üç kanalda da e, çekiliş var. Premium çekiliş var. O kadar. Ee, bay bay falan böyle. Ee, iki kanal, üç kanalda da premium çekiliş var. Premium çekilişe video bütün iki üç kanalında videonu e, like atıp e, abone olca, olacaksınız. Ondan sonra çekilişe katılabilirsiniz. E, Face e, ve Skype adresini yazacaksınız yorumlarda.
Ben ne yapıyorum abi ya?
E, sonra işte e, senin kazandığını, senin kazanmadığını söyleyeceğiz.
Payımızı da yeriz.
İki tane hesap şu anda var. E, hazırda iki tane hesap. Aga şey deathmatch'e kalırsan koy videoyu. Ee,
Ve deathmatch'e bu kadar ezik bir şekilde kalırsam çok güzel olur.
Oo kanka sıçtın.
Ama adam aldım.
Ee, kanka Flader neyse işte öyle katılabilirsiniz anca. Başka katılma şansınız yok.
Efe ama kılıcım bile var.
Öyle. Ne bileyim. Ha, introm değiştireceğim dedim. Videolar kötü geliyor. I know. Ee, Diversity iki de iki videosu da gelmiyor. Onu da ben biliyorum. Ee, şey Parkour School gelmeyecek.
O bitti.
Aynen bitti o. O kadar. Onun hayatı bitti. O zaten e, gördüğünüz gibi park, e, Minecraft mapleri, bak parkur mapleri diye bir tane oynatma listesi oluşturdum. Ona işte parkur maplerini e, koyacağım. E, hayran harita, aa kanka ileride adam var, sıçarsın. E, pa, hayran haritalarını nasıl yapacağım?
O da bence daha ileride yapalım.
E, bir on yıla falan yaparım onu da.
Aynen.
<laughs> E, o öyle yani. Introm çok güzel. I know. Değiştireceğim. E, Diversity iki gelecek, hatta bu videoda e, bir Hunger Games çektikten sonra ona geçeriz. Şimdilik Trollcü Domuz arkadaşlar, ben Efe.
Kimseyi göremedim.
Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Hunger Games oynuyoruz. Bu son map. Başında ölsem bile koyuyorum videoyu. Bana ne yani. Ozan'ı gördüm.
Yani
Ölmemek için Ozan'ı takip edeceğim.
ben de bu map'i biliyorum, biliyor değilim hani.
Oha! Hadi yanımdaki adam ee, şey kayboldu.
Aslı kayboldu.
Hubla. Hubladı. Ha, seni takip ediyorum.
Bence o zaman ortaya koş.
Buf. Ortanın üstüne koştum ben.
Boş ver benim. Ben ortaya koşmadım bile.
Ya gerizekalı hem ön ortaya koşturtuyor hem de orta.
Abi benim çok güzel bir rotam var oraya.
Vallahi seni döverim çocuk, nereden gittin?
Ee, bir tane yol var.
Bir kapı, birinci kapı mı, ikinci kapı mı, üst mü?
Ben ne bileyim.
Ya hem ortaya koşturtuyor hem de bilmiyor gitti yeri.
Beyler burada bayağı bir kapışıyoruz.
Gerizekalı beyler bu çocuk, yemin ediyorum gerizekalı.
Ee, o yüzden buraya bu sesi koydum. Ee, biraz e, kapışıyoruz.
Ya mal, yemin ediyorum mal ya.
Biraz bekleyeceğiz artık burada. Ee, bayağı bir kapıştığımız için zaten bunu yaptım.
İnşallah yeni yılda.
Evet, kapışma geçti.
Yeni yıl geçti.
Bay bay.
Eski yıl git geçti. Yeni yıl geldi.
Kanka işte iki bin on beş işte, sen anlayıver be. Gerizekalı çıktım başıma. Oo, balta alırım bir dal. Şu dört.
Bir silah bulabilsem.
Şunun üstünde var mı? Bir şey. Açılmıyor.
Bir vurmalık verin bana, bana.
Sana vurayım mı?
Ay bir vurmalık. Bir vurmalık silah verin bana.
Tamam, vurmalık. Tamam, vuracağım şimdi vurmalık. Oo, oha buluştuk. Ozan arkandayım.
Aa, ne haber?
Kanka bak şuradan çıktım. Buluştuk. Nasıl olduysa artık. Oo, şurada bir chest var.
Üstlerde bir şey var mıdır acaba?
Aa kanka hatırlıyor musun? Sen buraya düştün sonra kill çekmiştin. Yok ben düşmüştüm.
Bu map'te değildi o.
Bu map dedi kanka. Of, full leather set.
Bu map'te. Ben mi?
Kafalık var mı? Kafalık yok.
Hatta!
Gene mi düştün?
Ben öldüm.
Kanka o herifi alacağım. Nerede o herif?
Alamazsın.
Nerede o herif?
Full demirse taş kılıç.
Kaç. Alırım lan belki. Buf. Ananı. Anan. Gelme. Kardeşim gelme. Oha. Burada ya adam ölmüş ya da adam item bırakmış. Büyük ihtimalle.
Herobrine. I see Herobrine.
Bırı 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 bırı. Ya.
Ben seni takip ediyorum abi.
Ne? Kimi?
Seni.
Öldü mü söylemiş miydim? <laughs>
Sen.
Evet. Seni beni öl...